Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte fen bilimleri dersinin 3. ünitesine geçtik ve ilk konumuzu bu videomuzda işleyeceğiz. Eğer hazırsanız haydi başlayalım. Evet, konumuz kütle ve ağırlık ilişkisi. Kütlenin ne olduğundan, ağırlığın ne olduğundan ve bu ikisi arasındaki farkın ne olduğundan bahsedeceğiz. Biz günlük hayatta aslında bunları yanlış olarak kullanabiliyoruz. Bazı durumlarda kütleye ağırlık, bazı durumlarda ağırlığa ise kütle diyebiliyoruz. İşte şimdi bu videomuzda bunların doğrusunu öğreneceksiniz. Kütle dediğimiz şey değişmeyen madde miktarına denir. Kütle dediğimiz şey değişmeyen madde miktarıdır. Bakın şu ifade önemli. Değişmeyen diyor. Demek ki bu madde miktarı dediğimiz şey maddenin değişmeyen madde miktarı. Diyelim ki bir küp var elinizde. Bu küpün içerisindeki taneciklerin oluşturmuş olduğu madde miktarı işte bizim kütlemizi veriyor ve bu değişmiyor. Ben bu küpte herhangi bir işlem yapmadıysam eğer bu küpün kütlesi değişmez. Her zaman aynıdır ve her yerde aynıdır. Bir cismin kütlesi her yerde aynıdır ve değişmez. Kütle hiçbir zaman değişmez bakın. Yani ben bu küpü alıp götürsem aya çıkarsam ayda da küpün kütlesi aynıdır. Ben bu küpü götürüp ekvatorlara götürsem veyahut da ekvatorlardan alıp kutuplara götürsem veyahut da bir deniz seviyesinde bir de dağın tepesinde ölçsem küpün kütlesinin değişmediğini görürüm. Kütle dediğimiz, madde miktarı dediğimiz şey değişmez. Kütle neyle ölçülür? Bakın şeklini de vermişiz burada. Nedir bu? Eşit kollu terazi ile ölçüyoruz kütleyi. Yazalım. Eşit kollu. Eşit kollu terazi ile ölçülür. Kütlenin simgesi, yani siz geçen yılda öğrenmiştiniz mesela yoğunluğun simgesi neydi hatırlayın. Yoğunluk dediğimiz şeyi nasıl gösteriyorduk? Küçük d harfiyle değil mi? Kütlede formülü vardı bunun, eşittir m bölü v şeklinde. Buradaki m dediğimiz şey neydi işte? Kütlenin hacmi oranlaması değil mi? Bu kütleydi. O zaman kütlenin simgesi ne olacaktır? Küçük m şeklinde gösterilir. Kütlenin birimi nedir? Kütle dediğimiz şey aslında sizin tartıya çıkıp tartıldığınızda elde ettiğiniz sonuç. Sizin kütleniz. Yani ne diyorsunuz mesela 30 kiloyum diyorsunuz değil mi? Veyahut da işte 10 gram süt aldık gibi. Bu ifadeler neyi ifade ediyor? Kütlesini, o maddelerin miktarını ifade ediyor. Kütlenin birimi kilogram veya nedir? Gramdır. Kilogram veya gram olarak ifade edilir. Evet, geldik şimdi kütle ve ağırlık ilişkisinde çekim kuvvetinden bahsedeceğiz. Kütle çekim kuvvetinden. Neden bahsediyoruz bundan diyeceksiniz. Çünkü ağırlığı anlatabilmemiz için öncelikle kütle çekim kuvvetini ve yer çekimi kuvvetini anlamamız gerekiyor. Hemen bakalım. Evrende bulunan tüm cisimler birbirine bir çekim kuvveti uygular. Bütün gök cisimleri hem birbirine hem de üzerindeki cisimlere çekim kuvveti uyguluyor. Nasıl yani? Dünyada insanları düşünün. İnsanlar ne yapıyor? Dünyada yer çekimi etkisinde. Yani dünya insanlara bir çekim kuvveti uyguluyor. Biz buna yer çekimi kuvveti diyoruz. Aynı zamanda mesela Yıllar boyunca dünyanın etrafında aynı nedir? Hep aynı şekilde dolanıyor değil mi? Hiç bizim yanımızdan ayrılıp gidiyor mu? Gitmiyor. Neden? Çünkü birbirlerine karşı bir çekim kuvvetleri var. Birbirlerini çektikleri için bakın hep aynı şekilde dünyanın etrafına, dünya ile birlikte güneşin etrafından oluyor, dolanmasını devam ettiriyor. İşte biz bu cisimlerin birbirine uyguladığı bu çekim kuvvetine ne diyoruz? Kütle çekim kuvveti diyoruz. Kütle çekim kuvveti deriz. Kütle çekim kuvveti nelere bağlıdır? Bakın adı üstünde kütle çekim kuvveti. Bu cisimlerin kütlesinden dolayı kaynaklanıyor. Yani kütlelerine bağlı. Dünyanın kütlesine ve ayın kütlesine bağlı. Aynı zamanda bu gök cisimleri arasındaki uzaklığa bağlı. Eğer bu gök cisimleri birbirinden biraz daha fazla uzak olsaydı birbirlerine uyguladıkları çekim kuvveti de azalırdı. Yani cisimler birbirinden uzaklaştıkça birbirlerine uyguladıkları çekim kuvveti de azalıyor. Bunu nerede göreceğiz? Mesela dünyanın üzerinden uzaklaştıkça düşünün şöyle bir adam olsun dünyanın üzerinde. Bu adamı ben aldım uzaya çıkardım. Bu adama dünyanın yaptığı yer çekimi ne olur? Tabii ki de azalır değil mi? Dünyadan uzaklaştıkça ne oldu bakın? Buna uygulanan kütle çekim kuvveti azaldı. Bu uzaklık artarsa kütle çekim kuvveti de azalır diyoruz. F1 ve F2 dediğimiz şeyler de nedir? Gök cisimlerinin birbirine uyguladığı çekim kuvvetidir ve bunlar birbirine eşittir. Evet, şimdi kütle çekim kuvvetini anladık. Bu kütle çekim kuvvetinin dünyadakine ne diyoruz? Yer çekimi kuvveti. Biz biliyorsunuz ki yer çekimi kuvveti etkisindeyiz. Hani uzaylı filmlerini izlediğinizde uzaya çıkan insanlar ne oluyor? Yer çekimi etkisinden çıktıkları için böyle havada uçuyormuş gibi süzülüyorlar değil mi? İşte yer çekiminin etkisiyle biz dünyada sabit olarak durabiliyoruz. Ve yerin merkezine doğru uygulanan bir kuvvet bakın. Burada 4 tane çocuk vermiş ve bu çocukların hepsine dünyanın uyguladığı yer çekim kuvveti nereye doğru? Dünyanın merkezine doğru uygulanıyor. Yer kürenin üzerinde bulunan cisimlere uyguladığı kütle çekim kuvvetine ise ne denir dedik? Yer çekim kuvveti olarak adlandırılır. Yer çekimi kuvvetinin yönü daima yerin neresine doğru dedik? Merkezine doğrudur. Şimdi burada bir notumuz var. Şuna bakalım. Dünya üzerinde bir cisme etki eden yer çekimi kuvveti cismin kütlesinin yaklaşık 10 katıdır. Bu ne demek? Şimdi diyelim ki bizim burada çocuklarımız var. Bu çocuklar için işte bu diyelim ki 30 kilo olsun. Bu diyelim ki 20 kilo olsun. Bu diyelim ki 10 kilo olsun. Çok zayıf verdik. Bu diyelim ki 20 kilo olsun. Şimdi bu çocuklara uygulanan yer çekimi kuvveti aslında bu çocukların ağırlığıdır. Nasıl yani? 30 kilogramın 10 katı kadar bir yer çekimi kuvveti uygulanıyor. O zaman kütleye etki eden yer çekimi kuvvetine ağırlık diyeceğiz. Yani bu çocuğun aynı zamanda ağırlığı ne olacak? 10 katı diyoruz. 30'un 10 katı ne yapar? 300.
Ağırlık dediğimiz şey de, yer çekimi dediğimiz şey de bakın ne? Adı üstünde kuvvet. Kuvvetin birimi nedir? Newton'du değil mi? 300 Newton olarak söyleriz. Mesela 20 kilogramlık bir çocuk var. 10 katı ne olacak? 200. 200 Newton'luk bir ağırlığa sahip. Yer çekimi kuvvetinden dolayı. Burada 10 kilogramlık bir çocuk var. Buna ne olacak 10 katı? 100 Newton. Bakın işte bu yazdığım şeyler ne oldu bu çocukların? Ağırlıkları oldu. Kütleye etki eden yer çekimi kuvvetine ben ağırlık derim. Yer çekiminin etkisiyle oluşan bu ağırlıktır. O zaman ağırlık değişebilir mi? Değişebilir. Bakın kütle için ne demiştik? Değişmeyen madde miktarıydı. Ama ağırlık dediğimiz şey değişebiliyor. Neden? Çünkü yer çekiminin etkisi dünyadan uzaklaştıkça ne dedik? Azalır dedik. Bakın yer çekiminin etkisi azalıyorsa o zaman 10 katı değil de mesela 5 katı kadar bir etki etse ne olur? Buna 5 kat yer çekimi etki etse ne olur bunun ağırlığı? 150 Newton'a düştü değil mi? Bakın buna 5 kat etki etse 100 Newton'a düşecek. O zaman ağırlık dediğimiz şey değişebilen bir şey ama kütle dediğimiz şey ise değişmeyen madde miktarı. Devam edelim. Şimdi de geldik ağırlığa. Ağırlığın tanımını yapalım. Cisimlerin kütlesine etki eden yerçekimi kuvveti. Az önce de söylemiştik. Biz buna ne deriz? Ağırlık adını veririz. Bir cismin ağırlığı her yerde aynı değildir. Değil mi? Bakın az önce de söyledim. Yerçekimi değiştiği için ağırlık da değişebilir. Ama kütle için ne demiştik? Değişmeyen, her yerde aynı olan madde miktarı. Ağırlığı neyle ölçeriz? Bakın 5. sınıfta gördüğünüz bir alet var burada. Neydi bunun adı? Kuvveti ölçmek için kullandığımız dinamometre değil mi? Ağırlık neyle ölçülür o zaman? Dinamometre ile ölçülür. Dinamometre ile ölçülüyorsa az önce de söylemiştik. Ağırlık aynı zamanda nedir? Şuraya yazalım. Ağırlık aynı zamanda bir kuvvettir. O yüzden ağırlığın birimi de nedir? Newton. Değil mi? Kuvvetin birimi gibi ağırlığın birimi de Newton'dur. Ağırlığın simgesi nedir? Ağırlığın simgesinde büyük G harfiyle gösteriyoruz. Büyük G harfi de ağırlığın simgesi. Evet, iki tane önemli notumuz var. Bakalım. Bir cisme etki eden yerçekimi kuvveti cisim ile yer arasındaki uzaklığa bağlı olarak değişir. Az önce de söylemiştik. Eğer yer ile cisim arasındaki uzaklık arttıkça yerçekimi kuvveti nereye doğruydu? Dünyanın merkezine doğruydu. O zaman ben bu merkezden uzaklaştıkça merkezin bana yapacağı çekim kuvveti ne olacaktır? Azalır değil mi? Bakın o zaman ben dünyadan uzaklaştıkça ağırlığımın ne olacağını söylerim? Azalacağını söylerim. Ve devam edelim. Şimdi dünyamızın şekli nasıl? Şöyle baktığınızda küresel bir şekle sahip değil mi? Tam ortada merkezi olduğunu düşünün. Bakın dünyanın ekvatoru, şurası ekvator dediğimiz tam ortasını kesen hayali çizgi değil mi? Ekvatorla şu merkez arasındaki uzaklık, şuraları da nedir? Kutup değil mi?
Kutup ile şu uzaklık arasından daha fazla. Yani şuradaki uzaklık, buna x diyelim, buna y diyelim. Neden böyle? Çünkü biz şeklinin nasıl olduğunu biliyoruz. Dünyanın şekli kutuplardan basık, ekvatordan ise şişik değil mi? O zaman ekvatordan şişkin olduğuna göre, yani bakın şuradaki uzaklığı düşünün. Buradan biraz tam anlaşılmıyor. Şöyle x diyelim şu uzaklığa. Ne olur bakın, x uzaklığı y uzaklığından büyük. Neden? Mantıken düşünün. Ekvatordan şişkin, dışa doğru şişkin. Kutuplardan ise basık. O zaman kutuplardan daha yakınız merkeze. O zaman ben kutuplarda merkeze daha yakın olduğuma göre, ekvatorda daha uzak olduğuma göre ne söylerim? Ekvatorda bana etki eden yer çekimi kuvveti daha azken kutuplarda daha fazladır. Neden? Merkezden uzaklaştıkça ne oluyordu? Yer çekimi kuvveti azalıyordu. O zaman nerede daha uzakmışım? Ekvatorda. Yani bu çocuk ekvatora doğru giderse, bakın burası ekvator. Ekvatora doğru giderse ağırlığı ne olacak? Buraya ters yazayım ben böyle. Azalacak değil mi? Ekvatora doğru gittikçe ağırlığı azalır. Peki ekvatordan kutuplara doğru giderse ne olur? Ağırlığı artar. Bakın bu sefer ne oluyor? Kutuplardan ekvatora doğru gidiyor. Ne olacak? Azalır. Bu sefer ne oluyor? Ekvatordan kutuplara doğru gidiyor. Artar derim. Evet, ne dedik? Kütle çekimi kuvveti uzaklık arttıkça azalır. Yani merkezden uzaklaştıkça kütle çekim kuvvetine ne olur? Azalır. Dünya üzerinde kutuplardan ekvatora doğru gidildikçe cisme etki eden yer çekimi kuvveti ne olacaktır o zaman? Kutuplardan ekvatora doğru gidildikçe ne dedik? Azalır dedik. Bir örneğimiz var. Bundan yorum yapalım şimdi de. Dağa tırmanan bir sporcunun yükseklere tırmandıkça ağırlığı nasıl değişecektir açıklayınız demiş. Şimdi dağı düşündüğümüzde bir dünyayı düşünün. Dünyanın üzerinde şöyle bir dağ olduğunu düşünün. Bu dağ yerin merkeziyle karşılaştıracak olursam deniz seviyesi mi yerin merkezine daha yakın, dağın tepesi mi daha yakın? Tabii ki de deniz seviyesi değil mi? O zaman yerin merkezine yakın olduğunda mı daha çok yer çekimi kuvveti etki ediyordu? Yerin merkezinden uzaklaştıkça mı? Uzaklaştıkça azalıyordu. O zaman benim ağırlığım burada, yani şuraya 1 dersem buraya 2 dersem ne olur? 1'deki ağırlığım 2'deki ağırlığımdan daha fazladır. Bakın ağırlık değişen bir şeydi. Yer çekimi kuvvetine bağlı olarak değişiyordu. Yer çekimi kuvveti de merkezden uzaklaştıkça ne olur? Azalır. O zaman bu adam, bu çocuk yukarılara doğru çıktıkça ağırlığında ne olur deriz? Ağırlık azalır deriz. Değil mi? Peki kütle ne olur? Kütleyi de soralım. Kütle ne olur sizce? Kütle için ne biliyorum? Değişmeyen madde miktarı. O zaman her yerde aynıydı değil mi? Kütle değişmez diyebilirim. Şimdi bu çocuğun olduğu yerlere numaralar verelim. Mesela şurası 1 numarası, burası 2, burası 3 olsun. En ağır nerede olacaktır ağırlığı? 1 numarada. Sonra 2 numarada en hafif nerede olacak? 3 numarada ağırlığı en azdır diyebilirim.
Evet, bir önemli notumuz daha var. Kütle çekim kuvvetinin büyüklüğü o gök cisimlerinin kütlesine bağlıdır. Gök cisminin kütlesi arttıkça kütle çekim kuvveti de ne olacaktır? Tabii ki de artacaktır diyebiliriz. Örneğin dünyadan bir örnek vermişler. Dünyanın cisimlere uyguladığı kütle çekim kuvveti ayın cisimlere uyguladığı kütle çekim kuvvetinden yaklaşık 6 kat daha fazladır diyor. O zaman bakalım. Şimdi bir astronot var. 60 kilogramlık kütleye sahip. Bunun ağırlığı yaklaşık olarak ne oluyordu? 10 katı kadar oluyordu kütlesinin, yani 600 Newton. Bu durumda yaklaşık 6 kat daha fazla dediğine göre şimdi kütlesini söyleyelim. Ne olacaktır? Kütle değişir mi? Hayır. Nerede olursam olayım kütlem aynı olacak. Ama ağırlığım değişecek. Bak ne diyor? Yaklaşık 6 kat daha fazla dünyadaki ağırlığı. O durumda 600 Newtonsa aydaki ağırlığı ne olacaktır? 6 kat daha fazla olduğuna göre 100 Newton olacaktır değil mi? Ağırlık değişti bakın. Neden? Kütlesi azaldı. Gök cisminin kütlesi azaldı bakın. Daha küçük kütleli bir gök cismindeyim. Bu durumda bunun uygulamış olduğu kütle çekim kuvveti ne oldu? Azaldı. Bu durumda da burada 6 kat fazla yer çekim kuvveti varken burada 6 kat daha az bir çekim kuvveti etkisinde. O yüzden ağırlığı ne olur? Azalır. Çekim kuvveti daha az etki ediyor. Kütle çekim kuvvetinden daha fazladır. Ne diyor bak? Dünyanın cisimlere uyguladığı kütle çekim kuvveti ayın cisimlere uyguladığı kütle çekim kuvvetinden daha ne diyeceğiz? Fazla. Ne kadar fazlaymış? Yaklaşık 6 katı kadar daha fazla. Evet, son olarak da bir etkinliğimiz var şimdi. Dünyada kütlesi 36 kilogram olan bir cismin ağırlığını ve aydaki kütlesiyle ağırlığını bulacağız. Bunları neye göre yapıyorduk? Şimdi dünyada ağırlık ne kadar demiştik? Kütlenin 10 katı kadar değil mi? Peki aydaki ağırlık ne kadardı? Dünyadakinin 6'da 1'i kadardı. Bunlara göre yorumlar yapalım. Şimdi 36 kilogramlık bir kütleye sahip cismin dünyadaki ağırlığı ne olacaktır? 10 katı dediğimize göre 360 Newton olacak. Peki gelelim aydaki ağırlığına, kütlesine. Önce kütlesini söyleyelim. Aydaki kütlesi değişir mi? Değişmez. Kütle aynı kalır. O zaman kütle ne olacaktır? 36 kilogram olacaktır. Ama ben ne biliyorum? Ayın çekim kuvvetinin dünyadan 6 kat daha az olduğunu biliyorum. O zaman 360'ın 6 kat daha azı ne olur? 60 Newton olur değil mi? Bakın doğru yapmışız. Devam edelim. Şimdi bu sefer ağırlığı vermiş, kütleyi soruyor bize. Ağırlık 4800 ise bunun 10 katı kadardı değil mi? O zaman neyin 10 katı 4800 yapar? Şuradan bir sıfır atarsam geriye ne kalır? 480 kilogram değil mi? O zaman kütlemi buldum. Bu kütle ayda da aynı mıydı? Aynen öyle. 480 olacak kütlesi. Peki ağırlık ne olacak? 6 katı kadar daha az. Yani 4800'ün 6'da 1'i ne yapar? 6'ya bölersem 4800'ü 800 yapar değil mi?
800 Newton oldu. Bunu 6'ya böldüm. Şöyle 6'ya böldüğünüzde ne olur? 8 kere var. 2 tane de 0 var. 800 yapar. Devam edelim. Bu sefer bana aydaki kütle verilmiş. Dünyadaki ve aydaki ağırlıklarıyla kütlesini istiyor benden. Kütle değişmeyeceğine göre dünyadaki kütlesi ne olur? Yine 18 olacak. Dünyadaki ağırlığı ne olur? 10 katı kadar 180 yapar. Peki ayın kütlesi 18 ise 18'in ağırlığını bulalım şimdi de. Ne diyeceğiz? Tabii ki de dünyadaki ağırlığının 6'da 1'i kadar, yani 6'ya böleceğim. 186'ya bölersem ne yapar? 30 Newton yapacaktır. Bu şekilde ağırlığı da bulmuş olduk. Evet, böylece videomuzun sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.